Dokuz Eylül Üniversitesi'ne bağlı Koca Piri Reis Araştırma Gemisi, Kuzey Ege'de yürüttüğü bilimsel araştırma seferini tamamladı. dokuz gün süren çalışmanın ardından gemi, İnciraltı Balıkçı Barınağı'na demir attı. Ekip, iklim değişikliğinin denizler üzerindeki etkilerini incelemek ve Ege Denizi'nin derin su dolaşımını anlamak için Türkiye ve uluslararası sularda yirmi iki istasyonda ölçümler gerçekleştirdi. Deniz suyunun sıcaklık, tuzluluk, yoğunluk ve çözünmüş oksijen değerleri oşinografi sondasıyla kaydedildi. Yürütülen araştırma, Ege Denizi'ndeki su kütlelerinin özelliklerini ve denizlerin iklim sistemi içindeki rolünü ortaya koymayı hedefliyor. Elde edilen veriler, iklim değişikliği süreçlerinin daha kapsamlı biçimde değerlendirilmesine katkı sağlayacak. Dokuz Eylül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Bayram Yılmaz, gemi dönüşünde araştırma ekibiyle bir araya geldi. Üniversite yönetimi, deniz bilimleri alanında yürütülen bu tür seferlerin ulusal ve uluslararası bilim camiası için önem taşıdığını vurguladı. Uzmanlara göre toplanan veriler sayesinde denizlerin değişen yapısı ve küresel ısınmanın etkileri daha net değerlendirilebilecek.